Merhabalar hanımlar. Hepiniz elişi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar e, hoş bir model hazırlayacağım. Bu görmüş olduğunuz türbentimi hazırlayacağım. hazırlayacağım? E, şu renkleri kullanacağım hanımlar. Hemen şöyle hanımlar zemin rengimi iğneme alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar şöyle zürafalarımı hazırladım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Ben şuradan ilk zürafamdan sabitleyeyim. Burada hemen şöyle bir tane zürafa hazırlıyorum. Zürafamın içinden aldım. Şöyle minik bir zürafa hazırladım. Tekrar şöyle içinden aldım. Bu şekilde. Evet hanımlar şöyle iki tane zürafa hazırladım. Hemen şöyle bir tane zürafa boşluğu bırakıp ikincisini şöyle sabit bu şekilde. Hemen burada tekrardan bir tane zürafa mı hazırlıyorum? Bu modelimin arayolu. Şöyle tekrar içinden geçtim. Bir tane zürafa hazırlıyorum. İçinden aldım. Şöyle bir zürafa atlayıp ikincisini sabitliyorum. Tekrardan şöyle bir tane zürafa asılıyorum. Hemen içinden aldım. Şunu ben e, sabit demeyecektim onu hemen sökeyim. Evet hanımlar şöyle söktüm onu. Tekrar şöyle bir zürafa boşluğu ikincisini sabitliyorum. Ben şöyle arayolumu hazırlayayım. Evet hanımlar şöyle arayolumu hazırladım. Şöyle 6 tane dal yaptım. Hemen burada da hanımlar şöyle 6 tane zürafa boşluğu bıraktım. 7.'sini sabitledim. Şöyle hanımlar şu ipi altta yürüteceğim. Şöyle burada dört gözümü hazırlayayım. Hemen şu fazlalığı keseyim. geriye döndüm. Bu şekilde. Evet hanımlar şöyle kaya. Tamam. Hemen şöyle şu tepedekini biraz e, genişçe bırakacağım. Böyle fazla değil hanımlar. kadarı yeterli. Şöyle tekrardan içinden alıp geriye atacağım. Bir şekilde. Hemen burada üç tane minik gözlemeyle başlayalım. Şöyle hemen geriye atıyorum. Burada bir tane artırmamı yapacağım. Burada da tekrardan bir tane artırma yapıyorum. şekilde ben bir iki sıra daha çıkayım. Evet hanımlar, şöyle sayım 6. Şunu düzelteyim. Şöyle sayımız altı olana kadar ilerledim. Dört sıra çıkmışım hanımlar. şöyle tekrardan iki sıra falan geri dönüyorum. Hemen burada küçük bir tane pırpırımı hazırlıyorum. Tekrar aynı yere battım hanımlar. Bir şekilde. Şöyle tekrardan bir diğer zürafama geçiş yapıyorum. Şöyle hanımlar artırma işlemimiz bitti. Şöyle sayımız bir olana kadar bu şekilde devam edeceğim. şunu ben bir sökeyim. Hemen burada tekrardan şöyle pırpırma asılıyorum. ipimde bir sıkıntı var bugün. Evet hanımlar şöyle ben birkaç sıra ilerledim. Şöyle son gözlemem hanımlar. Hemen şöyle içinden tekrar sabitliyorum. Burada tekrardan şöyle küçük bir parparamı hazırlıyorum. bu şekilde. Hemen şöyle anlamlar kenar kontörü geçerek tekrar yuvamın içine iniş yapacağım. Şöyle bütün gözlemeleri tiker tiker patarak son olarak da şöyle yoğunun içine sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen burada tekrardan şöyle bir tane pırpıra başlıyorum. Şöyle içinden aldım. Tekrardan bir tane hazırlıyorum. Bu şekilde dört tane hazırlayacağım. şekilde hanımlar dört tane hazırladım hemen şöyle 5 biraz birazcık geniş bırakacağım şunu biraz genişleteyim küçük oldu Evet hanımlar şöyle bu genişlik yeterli hemen şurada kenar kontürü geçerek tekrar yuvanın içine iniş yapacağım şekilde. Hemen son olarak şöyle yuvamın içine tekrardan iniş yapıyorum. Hemen burada tekrar yine aynı şekilde bir tane pırpıla başlıyorum. Bu şekilde hanımlar bunu da aynı şekilde hazırlayayım. Evet hanımlar şöyle tamamladım. Şöyle turuncu rengimle Şöyle tepedeki yuva şöyle sabitledim. Burada şöyle bir zürafayla başlıyorum. bu şekilde hanım var 3 tane hazırladım şöyle ipimi tuttum tekrar yuvamın içine sabitliyorum bu şekilde şöyle yine aynı şekilde bir zürafayla başlıyorum şöyle içinden aldım Şöyle üst sıra çıkacağım. <laughs> Tekrar ipimi şöyle ayarlayıp yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle doldurunca hanımlar kenara doğru kayıyor zaten. Şöyle hemen bir tane daha hazırlayacağım. Şöyle orada hızlıca hazırlayayım. Evet hanımlar şöyle üçüncüsünü de tamamladım. Hemen burada iki tane pırpır pır hazırlayacağım. Şöyle ilkini hazırlayalım. Bu şekilde. Hemen yine şöyle küçük bir zürafayla başlayalım. Ve şöyle içinden aldım. Bu şekilde üç sıra çıkacağım. şöyle boyunu ayarlayıp yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar şu kenarda üç tane hazırlamıştım hemen şöyle şu kenarda da 2 tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar bu şekilde modelimi tamamladım. Hemen şöyle hanımlar zor rengimi aldım. Şöyle şu, şu tepede pırpırlara bademler hazırlayacağım. Hemen şöyle şu pırpırımdan sabitliyorum. Şöyle iki tane minik zürafa ile başlayalım. Şöyle hemen geriye dönüyorum. Şöyle bu gözlemimde şöyle tepesini sabitleyeceğim bu kadar hemen şuradan diğer pırpırıma geçiş yapıyorum tekrar burada iki tane minik gözeme bu kadar Şunları bir keseyim. Evet hanımlar. Hemen şöyle ara yolunu da göstereyim hemen. Şöyle hanımlar. Şu boşluğa hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Buraya hemen şöyle iki tane minik pırpır Evet hanımlar bu şekilde. Hemen ben şöyle hanımlar diğer motifimi de hazırlayayım. Şöyle ara yolunu da hazırlayayım hızlıca. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Şöyle hanımlar. Şöyle hanımlar modelin arka kısmı. Hemen şöyle türbentimle de uyumunu göstereyim. Evet hanımlar model bu şekildeydi ee, bu modeli hanımlar şöyle bir fiyatta vereyim fiyat soranlar çok oluyor Hemen şöyle hanımlar işçiliğe göre değişir tabii ki de ee, 900 TL'lerden başlananlar bu model Şöyle hanımlar ara yolunu ben sık hazırladım görmüş olduğunuz gibi ara modeli şöyle açarsanız Ben şöyle altı hazırlamışım siz şunu, şunu açarsanız fiyatta farklı olacaktır bu şekilde hazırlarsanız 900 TL'lerden başlar. Bu şekilde. İşçilik güzelse hanımlar daha üstü de olabilir. Arbi model. Bu şekilde hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız değerlidir. Ee, bu şekilde hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.